Yeni bir derste devam ediyoruz. Nerede kaldık? İlk PHP kodumuzda yazdık. Sunucu taraflı çalıştığını ispat ettik. Gelelim şimdi ekrana mesaj yazdıran echo ve print'in farkına. Şimdi echo da ekrana mesaj yazdırıyor. Print de ekrana mesaj yazdırıyor arkadaşlar. Gelin görün ki ikisinin bazı farkları var. <coughs> Pardon. <coughs> Echo bir fonksiyon değildir. Yani birden çok değişken, yani birden çok parametreyi alabilir. Performans olarak print'ten çok hızlıdır. Genellikle de en çok tercih edilen yöntemdir. Print çok tercih edilmez. Print ise fonksiyon gibi davranır ve sadece tek bir parametre alır. Geri dönüş değeri her zaman 1 olduğu için if içerisinde de şart durumu condition olarak kullanılabilir. Bu sebepten dolayı özel yerlerde, önemli yerlerde echo'ya göre kullanılır ama kullanım oranı olarak en çok echo kullanılır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim bu sözlerimizle kanıtlayalım. Nasıl kanıtlayalım? Şöyle kanıtlayalım bunu da. <clears throat> Burada yeni bir dosya açıyorum. Kaydet diyorum bunu. İsmini de diyorum ki 2-echo print farki nokta php. Şu arkadaşa da 1 diyorum. F2 burada yemiyor. Sağ tuşa tıklayıp rename diyorum. Şurada altta 1 tire diyorum. Tamam mı? Sırayla gittiği belli olsun. Echo print farkında etiketlerimi açıyorum. PHP tagini açmazsam PHP kodu yazamam. PHP etiketimi açtım. Şimdi diyorum ki print, bakın fonksiyon olduğu için geldi. Merhaba personal homepage PHP dedim. Nokta virgül. İndim aşağıya. Dedim ki şimdi bakın if içinde kullanımını göstereceğim. Print şöyle diyeyim. Test. Daha sonra burada da echo komutuyla komut satırı nokta virgülle sonlanır. Unutmuyoruz. Echo buraya dedim ki print 1 döndürdü. Şimdi şurada amacım şunu gösterebilmek yani. Kaydediyorum bunu. Localhost'uma geliyorum.
PHP Bootstrap kursu echo print farkı. Bakın merhaba PHP test yazıyor, print 1 döndürdü diyor. Görüldüğü gibi print ile PHP ile ekrana yazıyı yazdırıyorum. Merhaba PHP tarayıcıya yazıldı. Ekranda bir kere merhaba PHP dedi. If print test ile ne diyorum? Önce testi ekrana yazdırıyor, sonra print ifadesi 1 döndürüyor. Çünkü if eşittir 1 oluyor. Neden? Koşul her zaman true olarak kabul edildiği için ve ekranda bu şekilde 1 true döndürmüş oluyor. Echo'nun çalışma sebebi print 1 döndürdü de zaten buradan 1 döndüğünü kanıtlamak için de buraya echo'yu yazıyorum gibi arkadaşlar. Ama bizim tercihimiz her zaman echo'dan yana sıklıkla. Çünkü en çok kullanılan, daha hızlı olan echo komutu oluyor arkadaşlar. Şöyle bir göz gezdirmek gerekirse bu derslerde yani ilk hafta web kavramının, XAMPP'ın, PHP'nin, echo print farkının ne olduğunu, temel kavramları ele aldık. Ve planımıza baktığımızda gördüğünüz gibi birinci hafta konularını bitirmiş olduk arkadaşlar. Burada durumumuza bir artı koyalım. Bu şekilde inşallah bütün bölümleri anlaya anlaya gideceğiz ve bitireceğiz arkadaşlar. Bunu kaydedelim. Evet, önümüzdeki derste değişkenler, veri türleri, sabitler, string ve sayı işlemlerine geçeceğiz. Artık bundan sonra kavramla işimiz kalmayacak. Sıklıkla uygulama yapacağız ve ilerleyeceğiz kıymetli arkadaşlar. Evet, değişkenler, veri türleri, sabitler, string ve sayı işlemleriyle PHP Bootstrap kursundaki yolculuğumuza devam ediyoruz. Dersimizde PHP'de değişkenleri tanıyacağız. Veri türlerini anlayacağız. Sabitlerin kullanımı, string ve sayı işlemleri nasıl yapılır? Echo ile çıktılar üzerinde pratikler yapacağız arkadaşlar. Çünkü değişkenleri kullanmaya başlayacağız. Şimdi diğer kurslarda değişkenlerle ilgili oldukça kavramsal açıklamalar yaptığımız için çok ezbere boğmayalım. Bellekte veri saklamamıza yarayan kutucuklar diyebiliriz değişkenlere hızlıca. PHP'de değişkenler her zaman dolar işaretiyle tanımlanmaya başlıyor arkadaşlar. Ve değişken tanımlama harf ve alt çizgiyle başlıyor, sayı ile başlamıyor. Türkçe karakter yerine de İngilizce isimlendirmeleri tercih ediyoruz diyelim ve bununla ilgili ilk örneğimizi yapalım. Yeni bir dosya oluşturuyorum. Kaydederken ismine de diyorum ki 3- Değişkenler.php dedim ve başlıyorum çalışmaya. PHP çalışmak için önce PHP etiketlerini yazıyordum. Yazdım. PHP tagimi girdim arasına. Evet. Öncelikle değişken tanımlama kurallarında bir değişken her zaman dolar işaretiyle başlıyor. Dolar isim eşittir. C Sharp'tan da bildiğiniz gibi isim bir metinsel yani string değişken olduğu için çift tırnak içerisine Orhan yazdım. Noktalı virgülle komut satırını sonlandırdım. Dolar yas yani yaş isimli değişkenime ise 17 atadım. Bunu da noktalı virgülle sonlandırdım. Şimdi kıymetli arkadaşlar bakın echo komutu ile bu değişkenleri ekrana yazdırayım ki faydasını göreyim bu dersin. Evet, echo benim adım dedikten sonra ben buraya çift tırnak kullandığım için hani C Sharp'taki interpolasyon gibi direkt dolar isim diyebilirim. Evet, ardından ve dolar yas yaşındayım diyebilirim. Böyle dedikten sonra bakalım nasıl bir sonuç verecek bana. Hello, thanks for trying out Sublime Text diyor. Buradan ne diyor? Would you like to purchase a license now? Teşekkür ediyoruz ona. Geliyoruz tarayıcımıza. Localhost'u açıyoruz. İrdeleyelim. PHP Bootstrap kursu değişkenler PHP. Gördüğünüz gibi benim adım Orhan ve 17 yaşındayım yazıyor. Kıymetli arkadaşlar fark ettiniz mi? Bakın. Çift tırnak yazdım, değişkeni okudu. Şimdi Ctrl C. Bu araya ben bir tane echo şu komuttan yazdırsam, alta geçip şunu bir daha yapıştırsam, şuradaki tek tırnak, çift tırnakları da tek tırnağa çevirsem ve burada neler olduğunu anlasam. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Bakın. Bir daha çalıştırdım. Şimdi kıymetli arkadaşlar, dikkatinizi çekerim. Benim adım Orhan ve 17 yaşındayım. Buradaki echo komutuyla ben BR HTML etiketiyle bir alt satıra geçtim.
Arkadaşlar burada BR yazdırarak HTML olarak bir alta geçtim. Burada bir alta beni geçirdi. Eğer ben orada BR'yi kullanmasaydım arkadaşlar, BR'yi kullanmasaydım, bakın anlamsızlaştıralım burayı. Yeniledim sayfayı. Yan yana görünüyor. Gördünüz mü? Ben burada BR'yi kullanınca şöyle kaydedeyim ve şunu şuraya koyup şunu da şuraya koyduktan sonra evet daha iyi olacak böyle bakın. BR'yi koyduktan sonra sayfayı yeniledim, alta geçti. Şimdi burada vurgulamak istediğim çift tırnakla tek tırnağın farkı. Çift tırnak yazınca değişkenin değerini basıyor ama tek tırnak dersem değişkenin başında, yani dolar ismiyle değişkeni yazdığım halde onu metin olarak kabul ediyor. Bu çok önemli. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Peki değişkenleri tanımakla yolculuğumuza devam ediyoruz. Veri türlerinden bahsedelim biraz. Veri türlerinden bahsedelim. Yine diğer programlama dillerinden bildiğiniz gibi ortak kavramlar: integer tam sayı, floatlar noktalı yani ondalık sayılar, string metinsel ifadeler, bool mantıksal ifadeler, array ise dizi veri türleri oluyor arkadaşlar. Nasıl kullanıyoruz bunları peki? Gelelim yeni bir tane dosya açıp kaydedelim. Diyelim ki 4 veri türleri nokta. Umarım bu sistematiği kurmuşsunuzdur. Kaydede kaydede ilerliyoruz. Başına da hep sayı verdiğimiz için azdan çoğa doğru, yani eskiden yeniye doğru kronolojik olarak sıralanacak. Gelelim buraya. Hadi bakalım şimdi. Şöyle PHP etiketimi açtım. Girdim araya. Öncelikle diyeyim ki açıklama satırı string, yani metin türü. Arkadaşlar şöyle ifade edebiliriz. Dolar mesaj merhaba PHP nokta virgül. Geçiyorum aşağı. Integer int diyorum ki tam sayı veri türü. Evet. Geliyorum buraya. Dolar sayı eşittir Tarih gelir belki aklınıza. Şöyle diyeyim ben 100. Daha sonra ilerliyorum. Float, double yani ondalık veri türü. Diyorum ki burada da dolar pi sayısı eşittir 3.14. Güzel. İlerliyorum. Boolean veri türü. Boolean yani veri türü. Dolar aktif mi eşittir true dedim. Şimdi arkadaşlar, dizilerde sıklıkla göreceğiz ama burada bir kere mahsus gösteriyorum. Array yani dizi veri türü. Array dizi veri türü. Buna da diyelim ki dolar renkler eşittir. Şöyle tanımlayabilirim. Kırmızı virgül yeşil virgül mavi. Evet arkadaşlar. İşte burada ben veri türlerini genel olarak görüyorum. Ama C#'ta olduğu gibi veri türüyle değişken tanımlarken başına string, başına int, float, bool, array hiçbir şey yazmıyorum. Python'a çok yakın görüyorsunuz. Python'da olduğu gibi değişkeni tanımlıyorum ve değer atamasını yapıyorum. Değer atamasından sonra değişkendeki değer oluşuyor arkadaşlar. Bunların her birini ekrana yazdıralım. Echo pratiği olsun. Şöyle yapalım. Çift tırnak biliyorsunuz değişkeni alıyordu. Echo şöyle diyelim bakın. Mesaj 2 nokta mesaj 2 nokta dolar mesaj. Şimdi burada şu operatörü de göstermek istiyorum. Noktayla metin birleştirebilirsiniz. BR yazıyorum. Bakın. Yani mesaj 2 nokta mesajın içeriğini yazdır, alt satıra geç. Demek istedim ben burada. 1, 2, 3, 4 diyelim. Burada ikincisi sayı sayı. Üçüncüsü pi, yine pi sayısı. Dördüncüsü aktif aktif. Diziyi şu an göstermiyorum. Ya da şöyle diyebilirim. Echo Renkler dizisinin 0. indisindeki değeri göster. Kaydettim bunu. Veri türlerine geliyorum. Geri geldim. F5 veri türlerine geldim. Bakalım burada bir hata var. Nerede hata var? Kırmızı, yeşil, mavi. Syntax error. Unexpected token. Satır. Özür. Şurası köşeli parantez olacak. Evet. Kaydedelim ve yeniden gördüğünüz gibi arkadaşlar mesaj merhaba PHP. BR'yi buraya nokta ile birleştiriyorum. Bunu da öğrenmiş olduk. Bakın nokta metin birleştirme operatörü. Mesaj merhaba PHP alt satıra geçirdi. Sırasıyla alt satıra geçirerek değişkenlerin değerlerini bize yazdırdı. Mesaj içeriği sayı 100, P 3.14, true olduğu için 1. Eğer ben buradaki değer atamasını false yapsaydım, bakın yeniliyorum. Aktif mi? 0 olacak. Yani göstermiyor false. Renklerde de ilk değeri aldım. Onun yerine ikinci değeri alsaydım bakın 0, 1, 2 mavi gösterecekti arkadaşlar. Peki. Bakalım nereye kadar geldik? PHP'de değişkenleri tanıdık. Veri türlerini anladık. Sabitlerin kullanımına geçmeden dersimizi burada bırakalım arkadaşlar. İlerleyişimize de şurada bir not açıklayalım buraya. Açıklama ekleyelim. Evet. Değişkenler ve veri türleri çalışıldı diyelim arkadaşlar ve kaydedelim. Evet, bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.